Hadi. Hünkârım. Hünkârım. Yorma kendini. Sana burada iyi bakacaklar. Merak etme. Hünkârım Leo hemen hana gidelim diyor. Kıpırdamayın buradan. Biraz düzelsin öyle gidersiniz. Ben hatunları çocukları alıp saraya dönüyorum. Hekim, hizmetli her şey var burada. Çekinmeyin kalın. Leo memleketine dönecekti. İsyan başlayınca kaldı, yetişti benle buraya. Ama şanssızlık işte. Hatice Sultanımızın acısına mani olamadık hünkârım. Bağışlayın bizi. Daha ne yapacaksınız Nasuh Efendi? Allah sizden razı olsun. Siz olmasaydınız nice olurdu halimiz. Ailemi koruyup kolladınız. Allah onlara uzun ömürler versin. Amin. hünkârım. İsyan eden kul cezalandırılmazsa... ...Yeniçeri'nin bıyığını balta kesmez. Size ve ailenize bu zulmü reva görenler elbet layığını bulacaktır. Hünkârım. Ağalar geldiler mi? Geldiler hünkârım. Huzurunuza çıkmayı bekliyorlar. Derhal görüşmek istiyorum. Lakin burada değil. İkinci ablaya gelsinler. Ayak divanı da toplayacağım. Anladım hünkârım. Reisül tab Haydar Çelebi'yi de çağırdınız mı? Burada hünkârım. Sultan Süleyman hazretleri. Evvela Yeniçeri kullarımın sıkıntılarını dinlemek isterim. Benden muradınız nedir? Hünkârımız, Yeniçeri ocağı sizin de mensup olduğunuz... ...yiğitlerin, kahramanların ocağıdır. Hayli zamandır sıkıntılarımızı yüksek eşiğinize duyurmaya çalıştık. Lakin sesimizi duyuramadık sedaret makamına. Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri... ...sesimizi size duyurmadığı gibi Paşamız bizi dinleme tenezzülünde dahi bulunmadı. Ocak kaynıyor. Sefer ister, penç ister dedik. Arzumuz odur ki yüce makamınızdan Vezir-i Azam İbrahim Paşa azledesin. Sefere çıkılsın. bitti mi Böyle bir hadisenin bir daha vuku bulmaması için taleplerimiz bunlardır. ve göğü yaratan Allah şahidim olsun ki ailem bir daha asla bu hakarete ve bu zulme maruz kalmayacaktır. Kim ki buna cüret ederse. Bedelini canıyla öder. Reis Sülküttap Haydar Çelebi. Derler ki sen de bu ihanetin içindeymişsin. Haşa hünkârım. Benim ne haddime? iftira? Ben ocakla onları dizginlemek için irtibat halindeydim. Hünkârım, iftira. Hünkârım affedin beni. İrademdir. Kullarım Yeniçerilerin ulufelerine terakki yaptım. 200 bin altın dağıtılsın. Yakılan, yıkılan yerler tamir edilsin. Esnafın zararları tazmin edilsin. Efendimizin fermanıdır. Yeniçerilere 200 bin altın dağıtılacağını buyurmuştur.